Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, Çankırı İl Teşkilatımızın değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, sevgili Çankırılı gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan değerli il başkanlarımız, değerli konuklarımız, ulusal ve yerel medyamızın değerli temsilcileri, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Çankırı Teşkilatımızın birinci olağan il kongresine hoş geldiniz diyorum. Bakın ben şimdi gemiden indiniz diyenlere sesleniyorum. Biz yirmi sekiz Şubat karanlığının destekçisi olan bu ortağın rotasını çizdiği gemiye zaten hiçbir zaman binmedik. Hiçbir zaman binmedik. Müsterih, müsterih olun. Bizim içimiz rahat. Biz hiçbir zaman mafyayla, çetelerle, yirmi sekiz Şubatçılarla, vesayet kalıntılarıyla aynı gemiye binmeyiz. Değerli arkadaşlarım, biz bu ülkenin dürüst, namuslu, işini iyi yapan insanlarıyla aynı gemideyiz. Biz bu ülkede yarınlarını hak ettikleri gibi kurmak isteyen fedakar gençlerimizle aynı gemideyiz. Biz ülkede adil yargılanma hakkı gasp edilen, haksızlığa uğrayanlarla aynı gemideyiz. Biz bu kötü yönetimin yükünü çekmek zorunda kalan esnafımızla, çiftçimizle, işçimizle, emeklimizle aynı gemideyiz. Bizim rotamızı hakikat çiziyor. Bizim rotamızı hakkaniyet çiziyor. yirmi sekiz Şubatçılar çizmiyor bizim rotamızı. Ben bugünkü iktidara seslenmek istiyorum. Şimdi siz söyleyin diyorum. Siz hangi gemide olduğunuzun farkında mısınız? Farkında değilseniz zahmet etmeyin, biz söyleyelim. Sizin geminizin dümeninde küçük ortak oturuyor. Rotayı da küçüğün küçüğü ortak çiziyor. İşte sizin reislik yaptığınız gemi bundan ibaret bir gemi artık. Bu, Biz Türkiye'nin yarınları için bu yola çıktık. Biz çocuklarımız için, gençlerimiz için bu yola çıktık. Biz bu ülkede damlayan her bir alın terinin hakkını korumak için yola çıktık. Biz bu milletin çiğnenen onurunu yeniden ayağa kaldırmak için yola çıktık. Biz güven iklimini tesis etmek için, baskıya son vermek için, özgürlüklerimizi doyasıya yaşayacağımız bir Türkiye için yola çıktık. Değerli konuklar, değerli yol arkadaşlarım, bize soruyorlar. Siz neyinize güvenerek bu işe başladınız diyorlar. Korkmuyor musunuz diyorlar. Bu sorularla ara ara karşılaşıyoruz. Ben bu soruları bir kez de buradan, Çankırı'dan cevap vermek istiyorum. Biz değerli arkadaşlarım, haklı olmanın gücüne güveniyoruz. Biz doğru olmanın gücüne güveniyoruz. Biz vatandaşlarımızın sağduyusuna, desteğine, teveccühüne güveniyoruz. Dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bizim sadakatimiz sadece ve sadece hakikatedir. Haziran'a kadar biliyorsunuz tek tük önlemler alındı. Fakat Haziran'dan sonra önlemler tamamen bırakıldı. Sadece bu salgının yayılmasını izlediler. Bakın bugün taziye ziyaretleri yaptık Çankırı'da. Altı vatandaşımız, sadece bizim arkadaşlarımızın tanıdığı altı vatandaşımız şu son bir iki hafta içerisinde Covid'den hayatını kaybetmiş. Hepsi Covid'den. Yüz binlerce insanımız Türkiye genelinde değerli arkadaşlar bu hastalığı yaşadı, yaşıyor. Ve adeta Haziran'dan bu yana hemen hemen hiçbir tedbir yok. Şimdi de ne yaptılar? Belli saatlerde ve günlerde kısıtlamalar uyguluyorlar. Ama bu işi iyi bilenlere göre yapılan kısıtlama da bu salgını maalesef engelleyemeyecek. Bu işi bilenler diyor ki bir süre tam kapanma şart. Ama bu kapanmanın tabii ekonomik yükü var, tam kapanmanın. Bu ekonomik yükü kaldıramayacaklarını bildikleri için tam kapanmaya da cesaret edemiyorlar. Şu anda ekonomik kriz var ama bu ekonomik kriz Türkiye'de pandemiyle başlamadı ki. Geçen sene de vardı. iki bin on dokuzda pandemi yok. iki bin on dokuzda Türkiye'nin büyüme oranı sadece yüzde sıfır nokta dokuz arkadaşlar. Yüzde bir bile büyüyememiş. O da tabii yine TÜİK'in açıkladığı rakama inanıyorsak. O da ayrı bir hikaye. Geçen sene açıkladığı rakam sıfır nokta dokuz. Bu yılın ikinci çeyreği için daralma açıkladılar. Küçülme dokuz nokta dokuz. Rakamlar da enteresan yani diyor. sıfır nokta dokuz, dokuz nokta dokuz. Hani fiyat etiketleri oluyor on dört lira doksan dokuz kuruş. Ona benzer rakamlar açıklıyorlar. Diyorum ya hep algı. Ve bununla da yetinmiyorlar. Sokağa çıkma yasağının kısıtlamalar ile ilgili de biliyorsunuz ağır cezalar uyguluyorlar. Yani adeta bu cezalar bir bütçeye ilave gelir metodu haline geldi. Bütçe açık veriyor. Dedim ya on misline çıkmış biz bıraktıktan sonra. Ve eskilerin tabiriyle değerli arkadaşlar sadre şifa, derde deva bir önlem almıyorlar. Vatandaşımız can derdinde, onlar hala başka şeylerin derdinde. Bizi arayıp bulmak isteyenlere bir koordinat vermek istiyorum. Hani gençler diyor ya bir konum atalım diye. İşte ben de bir konum atmak istiyorum tüm vatandaşlarımıza. Eğer bizi bulmak istiyorsanız nerede bulacaksınız? Biz borcumuzu ödeyemiyorum diyen, ne yapacağımızı şaşırdık diyen çaresiz vatandaşımızın yanındayız.
Biz yoksulluğa terk edilen, artan maliyetlerle boğuşan fedakar çiftçimizin yanındayız. Çocuklarının yarınından kaygı duyan annelerin, babaların yanındayız. Güvenli bir hayat kurmak isteyen, gençlerimizin hakkını arayan öğrencilerimizin yanındayız. Senelerce okuyup yazılı sınavlarda yüksek not almasına rağmen mülakatlarda haksızlığa uğrayan gençlerimizin yanındayız. Yargının beraat verdiği, beraat kararı verdiği halde hakkı iade edilmeyen, zulme uğrayan K H K'lıların yanındayız. Her gün ölüm korkusuyla yaşayan, çığlığını tüm dünyaya duyurmaya çalışan kadınların yanındayız. Ölüyoruz diye feryat eden, zor şartlar altında çalıştırılan sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Bunca yıl çalışmasına rağmen huzurlu bir hayat yaşayamayan emeklilerimizin yanındayız. Yeni nesillere yaşanabilir bir çevre bırakmak için mücadele edenlerin yanındayız. Canlı ve cansız tüm doğa varlıklarının, şiddet gören hayvanların, börtünün, böceğin, ağacın, yeşilin yanındayız. Bizim konumumuz budur, koordinatlarımız budur. Nerede olduğumuzu görmek isteyenleri işte bu konuma davet ediyoruz. Artık Türkiye'nin devası var, Çankırı'nın devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.